Herkese merhaba. Bugün yeni aldığımız Renault Megane Joy 1.3 Tce manuel vitesli arabayı tanıtacağım. Yani öyle çok amatör bir tanıtım olacak. Öncelikle biz bu arabayı ÖTV muafiyetiyle aldık. Kasko sigorta dahil 150 bin lira, 155 bin lira civarı bir maliyeti oldu bize. Tabii ki bunun içinde işte ön kaput koruma, işte kapı yanlarına şeffaf koruma yapıldı. İşte alta pütür atıldı. Böyle bir izolasyon oldu. Öncelikle araba böyle yeni bir şeyi var. Hız göstergesi değişti. Bu kapların, ön kapların üstleri yumuşak malzeme, alt koltukların sadece kol dayandığı yer yumuşak malzeme. Araba genel olarak böyle. Arabanın aydınlatmaları LED değil, halojen sarı lambalar. Biz ekranla aldık. Ekran yaklaşık 7000 lira, 6000 lira bir maliyeti var. Stabil çalışıyor. Çok iyi değil. Çok da yavaş bir şeyi yok. Kötü bir şeyi yok. Kapı hazneleri yani bayağı bir dolu. Babam bayağı bir doldurdu. Araba Kozmo abi. Biz bu renk için özel ekstra bir para verdik. Opsiyonlu aldık yani. Şeylerde böyle vites 6 ileri, 6 ileri vitesi var. Manuel Eco mod var. Bu arabanın en büyük şeyi kol dayaması yok. Kol dayama olursa çok güzel olur. Onu ayrıyeten alacağız. 150 bin lira bir maliyeti var. Arka taraflar böyle bayağı bir geniş. Arka kol dayama da yok. Ama kafalıkları var. Kafalıklar da bayağı iyi. Şöyle göstereyim. Tavan döşemesi beyaz. Bu da arabayı bayağı bir açıyor. Yoksa siyah olursa bayağı içeriği boğan bir renk olabilirdi. Şeyi de şöyle göstereyim kısa kısa. Navigasyonu bayağı hızlı çalışıyor. İşte sonra uygulamalardan var. Android uygulamaları yükleyebiliyorsunuz. İşte Spotify, YouTube falan yükledik biz bu uygulamaları. Ekranda çok stabil çalışıyor, çok hızlı. Bayağı bir bilgi alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Araba daha 166 kilometrede.
140 beygir olması bayağı bir atik olmasını sağlıyor. Özellikle turbolu bir araba. Basarsanız tabii ki yakar. Benim en çok hoşuma giden şu detaylar oldu. Şu detaylar ve şu detay bayağı güzel. Öyle. Kapatma düğmesine iki kere bastığınızda camlar otomatikman kapanıyor. Bayağı güzel bir renk var. Jantlar çelik jant değil, kapaklı jant. Öyle. Bagaj da bayağı büyük, 540 litre bagajı var. Biz tabii araba şey aldığımız için, koruması aldığımız için burası biraz boyut şey gösteriyor, küçük gösteriyor ama bayağı büyük. Kapatması da şöyle, şurada bir şey var. Evet, basınca kapanıyor.